Teknik özelliklere hızlıca değinerek başlayalım. Bu versiyon için i9 11900 masaüstü işlemci bulunmakta. 3.5 GHz temel hıza sahip işlemci 5.3'e kadar Turbo Boost yapabiliyor. Nvidia'nın 16 GB DDR6 bellekli RTX 3080 model ekran kartı mevcut. Ben bu laptop satın aldığımda piyasada kullanılan en yüksek kart buydu zaten. Ekran mat, 17 inç büyüklüğünde 4K çözünürlükte bir LED IPS ekran. Tazeleme hızı ise 60 Hz. RAM standart olarak 2x16 GB şeklinde geliyor. Ancak ben kısa zaman sonra 64 GB'a yükseltme yapacağım için şimdilik tek modül 32 GB RAM aldım. RAM 3200 MHz hızında ve markası Samsung. Makinede toplam 4 RAM slotu bulunmakta ve 128 GB'a kadar arttırma yapılabilmekte. Bu gerçekten çok geniş bir imkan sunuyor. Kıyaslama yaparken baktığım bazı markalar bir RAM'i yerleşik olarak sunarken maksimum kapasite olarak 48 GB destekliyordu. Monster bu konuda gerçekten önde. Hard diske gelirsek yine standart olarak Crucial marka 1 TB'lık bir SSD sunuluyor. Bu diskin okuma hızı 2400 MB bölü saniye iken yazma hızı 1800 MB bölü saniye. Birinci slota takılacak SSD disklerde diskin okuma ve yazma hızlarında kısıtlama olmaksızın kullanma imkanı var. O nedenle ben bu birinci slota Samsung'un 7500 MB okuma ve 5000 MB bölü saniye yazma hızına sahip diskini aldım. Diğer 3 slotta ise takacağınız diski maksimum 3500 MB bölü saniye okuma ve 3000 MB bölü saniye yazma hızlarında kullanabiliyorsunuz. Ben buraya da birinci slot için aldığım SSD diskten aldım ve şu an 1 + 1 TB olacak şekilde kullanıyorum. Temel özelliklerden bahsettikten sonra şimdi kasayla devam edelim. Bu laptop alüminyum bir kasaya sahip ve 4,5 kilo ağırlığında. Genişliği 399 mm, eni 319 mm ve yüksekliği ise 43,5 mm. Kasanın bize en yakın kısmı kapak açıkken 3 cm, Escape tuşunun olduğu kısım ise 4 cm yüksekliğinde.
Teknik detayları okurken kasanın biraz yüksek oluşu beni rahatsız etmişti. Ancak laptop ilk geldiği anda bu endişem ortadan kalktı. Şu ana kadar rahatsız edici bir durumla karşılaşmadım. Ayrıca güçlü ve başarılı soğutması sayesinde klavye kısmında asla sıcaklık hissetmedim ki bilenler bilir, bu rahatsız edici bir durumdur. Makinenin 1 saat 15 dakikalık video renderında bile o kısım hep soğuk kaldı. Oyunlarda bile. Kasa üzerinde ikisi sol tarafta, biri sağ tarafta olmak üzere 3 adet Tip A USB girişi var. Bu USB'ler 3.2 jenerasyonda geliyor. Yine sağ tarafta Thunderbolt 4 girişi bulunmakta. Sol tarafı eksik bırakmayalım. Bir kulaklık çıkışı ile bir de mikrofon girişi bulunmakta. Ve bunların hemen yanında da SD kart okuyucusu yer alıyor. SD kart okuyucu kullanarak fotoğraf makinemin hafıza kartını aktardığımda 85 MB bölü saniye civarında okuma hızları elde ettiğimi de burada bir not olarak ekleyeyim. Bize bakan ön yüzde ise LED ışıklar var. Makineyi uyku moduna aldığınızda uyarıyı buradaki LED yanıp sönerek veriyor. Keşke güç düğmesinde de olsaydı bu özellik. Laptopun arka tarafında ise bir adet HDMI 2.1 çıkışı, bir adet Tip C USB 3.2 2x2 jenerasyonlu USB girişi, 2 adet 1.4 mini display portu ve son olarak Ethernet girişi bulunmakta. Tabi buradaki 2 adet güç girişi de gözünüzden kaçmamıştır mutlaka. Laptopumuzu çalıştırmak için 2 adet 280 Watt güç adaptörü kullanılmakta. Bunlardan sadece birini bile taksanız bataryanız azalmaya başlamaktadır. Kapağımızı kaldırdığımızda ilk göze çarpan değiştirilebilir LED renklere sahip klavye oluyor. Sağ üst tarafta açma düğmesi varken touchpad'in sol üst kısmında ise parmak izi okuyucusu var. Windows 11 Pro ile gelen makinede parmak izini kolayca tanıttıktan sonra şifre parola girmeksizin oturumumuzu açabiliyoruz. Bu okuyucunun hızı ve okuma başarısı da gayet iyi. Klavye detaylarına birazdan Control Center'dan bahsederken değineceğiz. Ekranımızdan da biraz bahsedelim. Bu laptopta 17 inç 4K çözünürlükte %100 sRGB destekli mat ve IPS bir ekran var. Tazeleme hızı 60 Hz. Benim endişe ettiğim noktalardan biri ekran kalitesiydi. Çünkü kuş fotoğrafçılığı ile uğraştığım için ve yine kuşlarla ilgili videolar hazırladığımdan renkler ve detaylar benim için çok önemli. O yüzden laptop geldiğinde güç düğmesine biraz korkuyla basmıştım ama korku yerini şaşkınlığa bıraktı. Mevcutta kullandığım HP'nin 17 inç 4K IPS ekranına göre hem daha parlak hem de daha keskin bir ekran vardı karşımda. Hemen bazı fotoğraflarımı açıp incelemeye başladım ve sonuçlar çok tatmin ediciydi. Bu konuda da tebrik ediyorum Monster'ı.
Çerçeve genişliği gerçekten düşük. Bunu mevcutta kullandığım laptopa göre söylüyorum. Bu haliyle çok şık görünüyor. Görüşteki kalite ise başınızı 30 derece kadar yatırdığınızda azalmaya başlıyor. Dik bakışımızdaki canlılık yok. Ama ondan sonrasında bu etki artmıyor. Tabii benim 25 yıllık bilgisayar kullanımımda dik bakış haricinde bir kullanımım olmadı. Böyle ihtiyaçları olanlar varsa bunu değerlendirebilirler. Bu noktada size iki ekranım arasındaki farkı göstermek isterim. İzlediğiniz görüntüyü Sony A6400 kamera ile kaydediyorum. Gelelim laptopun alt kısmına. Burada göze çarpan ilk husus batarya. Semruk'un bataryası ayrılabilir yapıda, bütünleşik değil. 8 hücreli 92 Watt gücünde bir batarya kullanılmış. Açıkçası çift adaptörle çalışan bir laptop pilde çok uzun gitmez diyordum ama yine de fena sonuç vermedi. Pille yaptığım testi de paylaşayım sizinle. Pil daha ilk dolumdayken eğlence yani dengeli modda ekran parlaklığı tam olarak test başlatıldı. Gündelik işlerimi yaptım. Chrome birçok sekmesiyle açıktı, grafik programlarım açıktı. Ve 50 dakikada %50'ye düştü. 1 saat 06'da %33, bundan 9 dakika sonra %23 ve 1 saat 19 dakikada %20'ye düştü. Ardından da laptopu fişe taktım. Bu sefer dolum değerlerini kaydetmeye başladım. 41 dakikada %37 oldu. 1 saat 14'te %52, 1 saat 36'da %63, 2 saat 13 dakikada %80, 2 saat 25 dakikada %86 derken 3 saat 2 dakikada %100 hale geldi. Buradan düşük ekran parlaklığında ve güç tasarrufu modu kullanılırsa laptopun 2 saati aşacağı görülmektedir. Şimdi laptopumuzla birlikte gelen Control Center yazılımına bir bakalım. Control Center'ı sistem saatinin yanındaki ikonu çift tıklayarak açıyoruz. Karşımıza bu panel çıkıyor. Burada temel olarak 5 farklı ayarı yapabiliyoruz. Power Modes dediği bilgisayarın çalışma modlarını ayarlayabiliyoruz. Burada güç tasarrufu modu var. Bunu özellikle pilde çalışırken kullanabilirsiniz. Ya da fanın fazla ses çıkarmasını istemediğiniz durumlarda sessiz modu kullanabilirsiniz. Hatta onu şimdi açalım. Eğlence modu bildiğimiz dengeli mod. Burada Sistem ihtiyaç duyduğunda daha fazla güç harcıyor, işlemci gücünü arttırıyor. Tabi bunun yanında da fan sesinde bir artış olacaktır. Performans ise adı üstünde en yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda kullanıyoruz. Ama benim için ağırlıklı kullanımda eğlence iyi. Şu an bu videoyu kaydettiğim için fan gürültüsünün pek çıkmamasını istediğim için sessiz moda geçtim. Şimdi devam edelim. FlexiKey denen yerde klavyeye makro tuşlar ataması yapılabiliyor. Ayrıca bu altta fare içinde makro atamaları yapılabilmekte. Burada istatistik durumları da var. Ama bu makro konusu benim çok ilgimi çekmediği için sadece bunu size şimdilik göstermiş olayım. LED Keyboard'u tıkladığımızda klavye tuşlarına renklendirme, ışıklandırma yapabileceğimiz kısım karşımıza çıkıyor. Burada öncelikle 3 farklı mod var. Şu ışık çubuğundan başlayalım. Kasamızın arkasındaki kayar ışığın nasıl hareket edeceğini ayarlayabiliyoruz. Burada birçok çeşit mod var. Evet, burada özel moda geldiğimizde mesela nefes modu denen bir mod var. Burada ışıklar geçiş yapıyor rastgele renklerde. Özel dediğimizde sadece kırmızı rengin geçiş yapmasını sağlayabiliyorsunuz mesela, ya da sarı rengin. Şu an değişiyor, görüyorsunuz. Yanıp sönme efekti var. Bunun hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz şekilde. Aynı şekilde parlaklığını da gece kullanımı için olabilir. Şimdi biz yükseği seçelim. LED hızımız da yüksekte olsun görebilmek için. Bisiklet modu var. Meteor denen bir şey var. Yani bu arka tarafa birçok işte en sonunda rastgele mod koymuşlar. Dalgacık modu var. Bir sürü modu seçebiliyorsunuz kendi zevkinize göre. Evet, şimdilik bu dursun. Klavyede de aynı şekilde bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Evet, klavyede de aynı şekilde ayarlamalar yapabiliyoruz. Örneğin burada Dalga modunu seçebiliyorsunuz. Zaten bu şekilde geliyor ilk başta. Parlaklığını arttıralım. Yine aynı şekilde bunun hızını da değiştirebiliyorsunuz. Şu an 3'te yapalım iyice görebilmek için. Gene nefes modu var. Bu şekilde. Tarama modu. Yanıp sönme modu. Tabi bunu rastgele ışıklarla verebildiğiniz gibi örneğin sadece kırmızı renkte de yaptırabiliyorsunuz. Yeşilde, mavide gibi. Rastgele mod var. Klavyedeki rastgele tuşlar yanıp sönüyor. Bir de bu yılan modu var. En başta ise klavye modu var. Burada klavyenin tamamını tek bir renkte çalıştırabilirsiniz. Örneğin kırmızı yapabilirsiniz. Önce sıfırlayalım. Bunun için renk ataması yapmak istediğiniz tuşları seçiyorsunuz. Klavyenin tamamını aynı renk yapmak istiyorsanız tamamını seçip örneğin kırmızıya basıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi ekranda kırmızı hale aldı. Ya da bunlar kırmızı yaptık. Numpad kısmını mavi yapmak istiyoruz. Şu şekilde seçip orayı mavi seçiyoruz. Örneğin space tuşunu sarı yapmak istiyoruz. Bu şekilde. Fonksiyon tuşlarını mesela yeşil yapabiliriz. Artık kendi zevkinize göre her türlü ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Ben sıfırlayalım. Ben hepsini şu şekilde mavi kullanıyorum. Bir de bu klavyenin ışıklarına zamanlama yapabiliyorsunuz. İsterseniz bunu kapatabiliyorsunuz ama isterseniz 30 saniye ya da belirleyebileceğiniz herhangi bir zaman aralığında ışıkların sönmesini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ben onu 1 dakika olarak değiştireyim. Artık 1 dakika boyunca klavyeye dokunmazsam görmüş olduğunuz şu ışıklar sönecek. GPU Overclocking kısmında ise ekran kartınızın çalışma saatini, frekansını arttırabiliyorsunuz. Ama ben buna şimdilik ihtiyaç duymuyorum. Benim için gayet yeterli. Bu konuda ihtiyaçları olanlar için buraya böyle bir menü koyulmuş. Benim daha çok ilgilendiğim kısım Fan Speed Control bölümü.
Evet, şu an sessizde gördüğünüz gibi. Çünkü çalışma modumuzu sessiz yapmıştık. Burada hem GPU'nun hem de CPU'nun sıcaklık değerlerini görebiliyoruz. Hemen yanlarında da fanların o anki çalışma hızını görebiliyoruz. Burada mevcut çalışma hızına ufak ince ayar diyebildiğimiz ayarlamayı da yapabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi %18 daha ilave ettik. Fan sesi ona göre değişti. Şimdi burayı kapatıp makineyi normal çalışma modumuza alalım, eğlenceye. Şimdi Fan Speed Console tekrar açıyorum. Bakın burada otomatik var artık. Bir en fazla var. Bir de özel ayarları yapabildiğimiz bölüm var. Az önce makineyi sessize aldığımız için fanlar daha düşük seviyede çalıştığından işlemci sıcaklığımız 85 dereceye kadar çıkmıştı. Otomatiğe alınca şimdi hemen onu makul seviyeye getirmek için fan şiddetini arttırdı. 3300'e kadar getirdi. Şimdi deneme amaçlı bir en fazla yapalım. Konuşma ses tonumdan gelen fan şiddetini kıyaslayabilirsiniz herhalde. Gördüğünüz üzere de işlemcimiz kısa zamanda daha düşük bir seviyeye geldi. 6-7 derece kadar bir düşüş sağlandı. Bu özelde ise otomatik ayar sizi tatmin etmiyorsa buradan kendi özel ayarlarınızı da yapabilirsiniz. Çünkü her zaman en fazla da kullanmak da rahatsız edici ya da otomatikte istenilen soğutmayı alamamak da rahatsız edici. O yüzden burada ben bunu ayarlamıştım mesela. Şöyle varsayılana alalım. Mesela 60 derecede %50 seviyesinde, şunu %50 yapalım. Evet, kabaca böyle. 80 derecede ise daha fazla, daha hızlı çalışması için şöyle biraz arttırayım. Ben bu şekilde daha verimli çalışacağını düşünüyorum. Yani 80 dereceye gelince artık standart hale göre birazcık daha hızlı çalışsın. Çok yüksek ısılara çıkmasın. Yani 80 derece çok büyük bir ısı değil ama gene de soğutmayı sağlasın.
Evet, buradan kaydet diyoruz ve onu kaydediyoruz. Evet arkadaşlar, Control Center mevcut sürümüyle 3.0, hatta burada simgesine tıkladığımız zaman 3.55 olarak gösteriyor. Bu şekilde çalışıyor. Ben bir tecrübe olarak dediğim gibi otomatik modda işlemcinin fazla ısındığını görmüştüm. O yüzden şu değerleri biraz arttırdım. Siz de o şekilde bir yola gidebilirsiniz. Bu bölümde User Benchmark sitesinde indirilen yazılımla birlikte yapılan testin sonucunu görebiliyoruz. Makine gördüğünüz gibi Gaming, Desktop ve Workstation, burayı bilenler bilecektir zaten. Bu üç kategoride özellikle sınıflandırıyor. Onların hepsinde üst düzey sonuç aldı. İşlemci olarak %116 performans gösterirken Outstanding derecelendirmesi verdi ki bu oldukça iyi bir değer. Ekran kartımız ise mevcut piyasada bulunan ekran kartları arasında en üst performansı veren ekran kartlarından biri olduğu için böyle üst düzey bir sonuç aldı. SSD hard disklerden birincisi daha önce de bahsettiğim gibi birinci slottaki herhangi bir hız sınırlaması olmadan kullanılabildiği için gayet üst düzey bir sonuç alıyor. İkincisi ise bulunan portun kendisini kısıtlamasından dolayı sadece 3500 MB bölü saniyeye okuma ve 3000 MB bölü saniye yazma hızına sahip olduğu için onun birazcık daha altında bir sonuç alıyor. Ama bu değerler bile çoğu kullanıcı için fazla fazla iyi. Ben şu an 64 GB RAM yapacağım için tek 32 GB'lık bir RAM kullanıyorum. Yine de şu halde performansını gayet iyi olduğunu görebiliyoruz. SD kart testi için 8.23 GB'lık bir klasörü öncelikle karta yazma testini yaptım. Bu testte 65 ile 70 MB arasında yazma hızına ulaştı ve yazma işlemi totalde 1 dakika 40 saniye sürdü. Daha sonra karta yazdığım bu dosyaları aynı şekilde hard diskime kopyaladım. Burada da yine 65 ile 70 MB bölü saniye hızlara ulaştı ve okuma hızı da 1 dakika 33 saniye sürdü. Ben SD kartla yaptığım diğer testlerde de 85 MB bölü saniye kadar hızları görebildim.
Bluetooth transferinde ise 2.28 MB'lık bir dosya kullandım. Cep telefonumdan bilgisayara aktarılması 17,5 saniye sürdü. Bluetooth transferi birazcık yavaş gerçekleşiyor. Olağan bir durum. Bu testte SanDisk CF Express kart okuyucusu ile yaptığım testte fotoğraf ve videolarımın olduğu SanDisk'in 128 GB'lık CF Express kartını aktardım. Bu aktarımı D sürücüsüne yapıyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi 700 ile 730 MB arasında kopyalama yapıyor. Sona doğru ise 550 MB seviyelerine düşüyor. İşlem totalde 43,5 saniye sürüyor. İkinci olarak yazma sınırının olmadığı C diskine kopyalama yapıyorum. Onda da benzer hızlarla gezip 44 saniyede tamamlıyor. İkinci jenerasyon USB 3.2 üzerinde bu sonuçları veren kart, bir önceki makinemde açık ara daha yavaş aktarım sağlamıştı. O videoyu da yapacağınız aramayla buradan seyredebilirsiniz. Bununla ilgili ayrı bir video hazırladığım için burada aynı şeyleri paylaşmayacağım. O video 4K 60 FPS olarak hazırlanmıştır zaten. Oyunların ayarları olabilecek en üst seviyeye getirilmiştir. Sağ üst köşede FPS değerini de gösterecek şekilde yaptığım örnek kayıtları o videodan izleyebilirsiniz. O videoda oyunların ağırlıklı 60 FPS ve üzerinde çalıştığını göreceksiniz. Sadece bir oyunda anti-aliasing açıkken 30 FPS'ye kadar düşüm yaşadı. Ama o değeri de normal seviyeye çekince tekrar 60 FPS değerine ulaştık. Bir haftalık yorumlarıma gelecek olursak, öncelikle ekranın beni şaşırttığını söylemeliyim. Ekran kalitesi ve parlaklığı gerçekten başarılı. Kapağın açılıp kapanması gayet güzel. Kasa çok başarılı, soğutması çok iyi. Ama tabii ki bu soğutmayı özellikle ağır işlemlerde yüksek devirde çalışan fanlar sayesinde yapabildiği için biraz fan sesi olabiliyor. Hatta birazdan fazla fan sesi olabiliyor. Ama benim gibi performans bekleyen biriyseniz bu fan sesi kabul edilebilir. Benim 4 saatte yaptığım işi 1 saate düşürmesi bu fan sesini elimine eder diye düşünüyorum.
Bunun yanında Monster'ın vermiş olduğu ömür boyu bakım avantajı değerlendirilebilir. Kendi tavsiyeleri olarak 6 ayda bir laptopu kendilerine göndermenizi ve toz bakımını, gerekirse termal macunlarının değişimini öneriyorlar. Bu bizim için bir artıdır. Ayrıca baştan beri müşteri hizmetlerinin de ilgisinden çok memnun kaldığımı belirtmek isterim. 7/24 telefona destek varken saat 9 ile gece 12 arasında da canlı görüşme yapabiliyorsunuz. Bir önceki laptopuma göre sadece açılış hızında biraz yavaşlık var. İlk kasanın kontrol aşamaları biraz uzun sürüyor ama sonrasında saniyeler içinde Windows karşımıza geliyor. Adaptörün çift oluşu bir güç gereksinimi tabii ki ama yine de laptopu sürekli yanınızda taşıyorsanız hem ağırlık hem de hacim yönünden sizi biraz rahatsız edebilir. Paylaştığım testler zaten birçok şeyi açıklıyordur ama bunların dışında sormak istediğiniz başka şeyler olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.